Beyin genlerini bozarak öğrenmeye engel olan dokozaheksamolik'in bozduğu genleri tamir edecek asiti artırıp öğrenme yeteneğini artıran kurumuz. İzlemeye değer. Temmuz ayı özellikle meyveler açısından çok bereketli bir ay. Birçok meyve aynı ay içerisinde oluyor ve o kadar çok heba oluyor ki insanlar yiyemiyorlar. Arkadaşlar bahçelerinden sağ olsunlar verdiler. Bunları heba etmek istemiyorum. Almanya'da da bu dönemde havalar çok güzel, çok güzel, güneşli ve sıcak. İnce ince şimdi ben bunları doğrayacağım ve güneşe sereceğim. Kış için bize özellikle bağırsak çalıştırıcı harika bir meyve kurusu olacak. Hem de D vitaminini bol bol almış olacak güneşte kuruyacağı için de. Evet, şimdi hepsini doğradım. Çatı katına götürüp geç olduğu için sereceğim. Yapışmasın çünkü bozulmasın. Sabah da alıp dışarıya güneşe sereceğim. Evet, şimdi geç olduğu için çatı katına çıktım. Çamaşır telimin üzerine daha önce 2 gün önce erik kurutmuştum, biraz kesmiştim. Kurumaz zannettiydim. Onun için şimdi cesaretlendim iyice. Evde olan bütün erikleri de doğradım hepsini. Bugün geç olduğu için çatı katına seriyorum. Yarın hava güneşli. Onun için dışarıya aşağıya çıkartacağım. Dışarı bahçeye, oraya sereceğim. Evet, bugün eriklerimin ikinci günü. Bu baştakiler daha önce 2 gün önce yaptıklarım biraz daha kuru. Ve şimdi o kadar sevindim ki yani. Çünkü ilk defa bir şey kurutuyorum ben Almanya'da. Kurumayacağını tahmin ediyordum. Kurumaz diye düşündüğüm için hiç yapmamıştım. Fakat bu yıl hava çok güzel geçtiği için burada dedim Necla niye olmasın, bir deneyim. İlk 2 gün öncesinde serdiklerim kuruduğu için zaten ondan cesaretlendim ve eriklerimi ince ince kestim ve gayet güzel kuruyor. Şöyle dışarıda çamaşır telimin üzerine bezimi örttüm, mutfak örtümü ve onun üzerine koydum. Böylelikle hem alttan hava alıyor, rüzgar uçurmasın diye de, çünkü bayağı da rüzgarlı bugün. Mandallarım ve sandalyeleriyle kenarlarından tutturdum. Hem alttan hem üstten de hava aldığı için gayet güzel üstten güneşini alıyor. Alttan hem sıcak hava geliyor. Böyle daha güzel çabuk kuruyor. Masanın üzerinde bu kadar çabuk kurumaz. Evet, ara ara camdan bakıyorum. Biraz da rüzgarlı olması daha da güzel oluyor. Çünkü rüzgar da güneşin yanında kurutuyor. Yan tarafına da kara duttan pestil yapmıştım. Evet, erik kurularım gayet güzel. Kurudular, çok güzel. Artık yapışmıyor. Çok ince de kestiğim için gayet güzel yenecek durumdalar. Tabii bazıları yapıştı. Önemli değil. Onlar sonra şöyle dokundukça evet ayırt ediliyor.
Kurutamam zannetmiştim. Bu güneş kurutmaz zannetmiştim. Fakat gayet güzel kuruttu. Evet, şu an tek elimle olduğum için, bir elimle telefonu tuttuğum için şöyle ayırt etmesi biraz zor gibi geliyor ama yine de ayırt ediliyor. Evet, gayet güzel. Erik kurularım hazır. Demek ki artık Almanya'da da erik kurutulabiliyormuş arkadaşlar. Hem güneşte durdukça daha güzel güneşin vitaminini D'yi de depolamış olduk buraya. Kış için ister yaz yiyin ister kış yiyin, harika bir kuru oldu şimdi. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, yapalım ve yiyelim. Bahçemizde olan şeyleri boşuna çürütüp atmayalım. Yapabiliyorsak marmelatını, suyunu, neyini yiyorsanız böyle kurusunu, kurusu benim için daha cazip, böyle harika oldu. Evet, ellerime sağlık diyorum. Kışa vücudumuz için bomba etkisi yapacak harika bir kuru hazırladım. Erik kurularım hazır. Beyinde dokozaheksamolik, beyin genlerini bozan bu maddeyi tamir edecek, asitini artırıp öğrenme yeteneğini artıran erik kurumuz. Özellikle öğrencilerin fazlasıyla tüketmesi gereken, öğrenme yeteneğini artırdığı için bir meyvemiz ve özellikle meyve kurusu arkadaşlar. Güneşte de iyice kuruduğu için D vitamininden de fazlasıyla zengin oluyor. Kansızlık çekenlerin özellikle tüketmesi gerekiyor. Menopoz döneminde biliyorsunuz özellikle biz bayanlarda kemik erimesi fazla olur. Kemik erimesinin düşürdüğü de birçok araştırmalarla tespit edilmiş. Regli döneminde canı tatlı çekip tatlı hamur işleri yiyenlerin de özellikle kilo problemleri varsa erik kurusundan tüketip hem vücudumuz için çok daha sağlıklı bir gıda alabilirler, hem kilo almalarına engel olacaktır. Vücutta kanser yapan serbest radikalleri de yok ediyormuş. Bunun için arkadaşlar dışarıda bulduğumuz meyvelerimizi alalım, kurutalım. Bu şekilde yiyelim. Dışarıdan hazır alınmış kuruları yememeye çalışalım. Kendimiz evde yapalım. Hem temiz hem daha çok daha besleyici olsunlar. Bugünkü tarifim de bu kadardı. Abone olmak biliyorsunuz ücretsiz. Bana abone olur, yorum yazar, beğenirseniz çok memnun olurum. Bir dahaki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, benimle kalın diyorum.